Çok merak ediyorum. Ben böyle yüksek bir puan verseydim de tepkin, tavrın ne olurdu?
Tavrım aynı olurdu. Çünkü yatak odasında da yani o kadar yaptığımız hareketlere karşı sakindim. Ki dediğim gibi Rümeysa'ya karşı gülmemin sebebi de dediğim gibi bir puan falan bekliyordum bu yüzden.
Bence kendin de evini çok fazla beğenmiyorsun. Çünkü bugün savunmadın. Yaptığımız eleştirilerin hiçbirini savunmadın.
Evimi, evimi beğenmesem, iddialı olmasam bu yarışmada benim işim yok.
Neden savunmadın?
Ben sizi kırmak istemediğim için savunmadım.
Bizi kırmadan da kendini çok güzel bir şekilde savunabilirdin.
Ben kendimce kendimi savunduğumu düşünüyorum. Bu karakter meselesi. Teşekkür ederim.
Ben naif bir insanım, bu kadar savunuyorum mu diyorsun?
Evet.
Daha sonra söylemediğin için pişmanlık duyacağın bir şey olabilir mi?
Yani sanmıyorum. Çünkü kişiliğim böyle yani bunu değiştiremem maalesef.
Hı hı.
Ama Şeyma bence bizim evlerimize gelince değişecek. Ben böyle çok görüyorum. İlk günden kendi gününde böyle hiç ses soluğu çıkmıyor. Ama diğer gelinlerin evinde öf.
Buna değişmek denmez, e, nasıl davranıldıysa o şekilde davranmak denilebilir.
Bence sen de öyle olacaksın. Göreceğiz.
Öyle yapacak mısın peki?
Çok merak ediyorum.
Yani tabii ki de bazı hareketleri hoşuma gitmedi ama tabii ki de benim evimde ve benim misafirlerim olduğu için tabii ki de hiçbir şey diyemem.
Mesela güne dair e, kişilere göre hangi cümleleri hatırlıyorsun? Gün sonunda puanlarını verdikleri için soruyorum. Yani karşılığını vereceğin ne var?
Yani yatak odasındaki perdeyi yere atma muhabbeti bu yani gerçekten yapılmaması gereken bir şeydi.
Sen yapacak mısın böyle bir şey?
Yani o anki durumuma bağlı diyebilirim.
Evet, gün içerisinde yatak odası yorumlarken bir hatırlayalım. Seda Nur Gelin, Şeyma Gelin'in perdesini nasıl yere attı onu bir görelim.
İstemedi herhalde, çıkmadı.
Gerçekten bu ne yani? Gerçekten bu ne yani?
Benim tepkim çok farklı olurdu Şeyma.
Tepkimi sessiz olarak gösterdim. Zaten gördük, aynı şekilde tekrar takabiliriz.
Gerçekten onu sen mi yere attın? Bu kadar sakin, sessiz. Ben şaşırdım.
Uyumunu hiçbir yerde görmedim. Orada da o perdenin, o rengin çok alakasız olduğunu düşündüm. Ve öyle boş kalması bence çok daha güzel.
Hayır, çıkarırsın da kolunda tutarsın falan böyle.
Çok zor çıktı.
Aman dedin.
Aynen. Zaten yakışmıyor dedim.
Olmaması gereken bir hareketti ama dediğim gibi bakalım <laughs> zaman neyi gösterecek.
Ne olacak diyorsun. O zaman şunu mu göreceğiz ee, Seda Nur'un evinde sen de bir merdivene çıkıp bir perdeyi çıkarman?
Yani böyle bir şey tabii ki de beğenmezsem olur. Arkadaşım beğenmediği için yapmış. Bakalım beğenmezsem olabilir yani.
Olabilir.
Üçlüden hatırladığın en olumsuz yorum. Karşılığını göreceksiniz. Sizin gününüze gelecek dediğin var mı?
Servis e, sunumlarında aynı renk her şeyin olması. Tam olarak kim söylemişti hatırlamıyorum.
Ben söyledim.
Yani tam olarak aynı renk olması veya bilmiyorum yani her şey aynı renk mi odalarında onu çok merak ediyorum.
Ben de onların sunumunu beğenmeyeceğim. Dişe diş yapacak mısın?
Hayır, on hayır öyle bir şey yapmayacağım tabii ki de.
Ha.
Onlar onu yaptı diye ben onları kesinlikle Yok hayır onlara yaptığı aynı şeyi yapmayacağım.
Ha, onu anlamaya çalışıyorum. Yapmayacağım. O an ne hissedersem, ne görürsem.
Evet. Evet, aynen o şekilde.
Seda Nur perdeyi yere atmış. Peki o tavrı puanla da devam edecek mi? Acaba puanla yansıtmış mı onu görelim.
Benim sana puanım, e, ben bir puanı emeğine, e, bir puanını misafirperverliğine veriyorum.
Onun dışında karşılama, çeyiz.
E, karşılaman güzeldi ama e, yağmurun azizliğine uğradık. Ama ben sana iki puan uygun gördüm.
Yine de teşekkür ederim yorumun için. Ee, beklemiyordum bu puanı açık.
İlk gün olduğu için temkinli davranmak adına, diğer günler haksızlık yapmamak adına mı iki verdin? Yoksa bu ev iki puandan fazla bir puanı hak etmediği için mi?
Hayır, asla o sebepten dolayı değil. Yani tamamen çok kargaşa var. Hani kafası çok karışmış gibi. Yemek masasında da bir uyum yoktu. E, her şey uyumsuzdu yani.
Sen benim perdemi yere attın. Ee, ben hiçbir şekilde bir tepki göstermedim. Misafirperverliğimi sana karşı korudum. Eda daha fazla tepki gösterdi. Ee, yani bu puanı beklemiyordum açıkçası.
Ben fikir amaçlı e, çıkardım perdeni.
Fikir amaçlı köşeye de çekebilirdik ama yine de canın sağ olsun, sağ ol.
Perdeyi yere attığında sana misafirperver davrandığı için zaten onu yansıttın puanla, değil mi? Doğru anlıyorum.
Evet Ezgi Hanım, e, perdeyi yere atmama rağmen e, bana bir tepki vermedi. Misafirperverliğini e, çok beğendim. Eda bile daha fazla tepki verdi.
Yoksa bir bile verebilirdin.
Yani sadece misafirperverliğe ve emeğe.
Emeğini. Evet, e, yöresel lezzetleri vardı. Güzeldi.
Ama masada uyum yoktu, çeyizi azdı.
Evet.
Karşılamasında zaten yağmurun altında olduğu için memnun kalmadın. Ve gün sonunda iki puan, toplam dokuz puan aldı gelinlerden.
Evet.
Mutlu musun?
Yani mutluyum, sağ olsunlar. <laughs>
Evet, toplam puanı tabii ki benim puanım belirleyecek. Bakalım ben Şeyma Gelin'e kaç puan vereceğim?
Evet, Şeyma gelinim luxury'yi seven bir gelinim. Evinde luxury'e ait her şeyi kullanmayı tercih etmiş. Biraz yaşanmışlığa ihtiyacı var. Daha yeni evli. Tabii ki ruhu zamanla değişecektir. Çeyizini beş aylık geline göre az buldum doğrusu. Masasında yöresel çok fazla lezzet vardı. Çok da lezzetlilerdi. Yatak odasında Seda Nur'un yere attığı fon perdeye vermiş olduğu tepki gayet güzeldi. O hanımefendiliğini hiç bozmadı. Benden de takdiri aldı. Evet, gelinlerden dokuz puan aldın. Benden aldığın puanı da büyük final günü, cuma günü göreceksin. Haftanın ilk günü Düzce merkeze Şeyma Gelin'in evine konuk olduk gelinlerle beraber. Güzel bir gündü gerçekten. Birbirimizi ilk kez gördük, tanıştık. Gelinler senin evini gezdiler, değerlendirdiler, yorumladılar, puanlarını verdiler. Yarın senin evindeyiz.
Evet Ezgi Hanım.
Seda Nur'un evindeyiz. Bakalım yarın bizi neler bekleyecek, göreceğiz hayatım. Evet, yarın Show T V'de yine aynı saatte sizleri bekliyor olacağız. Ben Ezgi Sertel. Sen de koş, gelin evine gel. Hoşça kalın.